Selamlar, ben Halit.
Ben Berrak.
İki Lafın Beli programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü konumuz başkasının çocuğuna yaptığını gördüğünüz, bu ne lan bu yapılır mı ben asla yapmam dediğiniz ama yaptığınız şeyler.
Evet. Ha, yaptığımız.
Yani aslında yadırgadığın şeyi sen de yaptığın farkında olan ben bunu yapmam demiştim ama yaptım.
Yadırgayıp hala yapmadıklarım da var. Onlar değil mi mesela?
Onlar niye konuşalım?
Ne bileyim.
O bir konu olmuyor yani. <laughs> Onu yapmayın der geçersin yani.
Hayır, <laughs> ileride yapabilirim gibi geldi de bana onun için.
Yani ileriye bir referans. Ha, büyük yaşlar içinse bilemem.
Büyük yaşlar için değil. İkinci çocuk geliyor ya şimdi. Şimdi artık yapabilirim ben.
İkinci çocuk mu geliyor?
İkinci çocuk büyüyor ya yani şu an.
Ha, <laughs> bir tane daha geliyor. Sen çok dillendiriyorsun.
İki tane var biliyorsun değil mi?
Bak geçen üçüncü çocuk falan da dedim.
İki diyorum ben. Üç ağzımdan çıkmadı. İki diyorum ben. Aa, nereden biliyorsun?
Geçen hafta üçüncü çocuk demiştin. Neyi? Bak yine şakasını yapıyoruz. Kalacağız. <laughs> Üç çocuk olunca ne yapacaksın?
Öyle şey deme.
Konudan sapmayalım.
Tamam.
Anlat.
İlk benim şeyim şeydi, Halit ben böyle ıvır zıvır aldıkça eve şey diyordu. Çocuk olunca göreceğim seni. Ben dedim çocuktan hayatta kaldırmam.
Ne o be?
Mumları bilmem neleri etrafta tabakları, süsleri püsleri.
Ha, o laps diye ortadan daldım ben bile anlamadım.
Neyi başladım işte ona.
Ivır zıvır dedin, bir şey dedin.
İşte eve ıvır zıvır dolduruyordu.
Ha tamam.
Mumdur, biblodur bilmem ne. Halit de çocuk olunca seni göreceğim diyordu. Gördü gerçekten. Ben artistlik yapıyordum. Hayatta kaldırmam, alışsın, bununla büyüsün. Bizim zamanımızda kaldırmışlar mı bilmem ne.
Ha.
Deniz doğduğu gibi her şey kalktı ortadan. Bütün sehpalar, her yer, her şey bomboş.
Bir tane böyle şey vardı mumluğumuz.
Hmm.
Altına böyle kahve çekirdeklerini dizmiş Berrak. Ben dedim ki Deniz oldu. Deniz dedim birkaç ay sonra yürümeye başlayacak. Bunlar dedim ne olacak? Kaldırmayacağım ben. Asla kaldırmam. Kaldıranları da anlamıyorum falan.
Ha, sadece çekirdekleri değil, mumu da komple kaldı.
Yaptı şovunu. Mum komple. Mumu bırak her şey kalktı. Çocuktan çocuğa değişiyor olabilir. Mesela Sernalar kaldırmadı hiçbir şey.
Yani evet, bence ben kız çocuk erkek çocuk şeyine çok aşırı inanıyorum. Yani kız çocuk gerçekten edebiyle oturuyor. <chuckles> Oğlan çocuk neye saldırsam bilemiyor.
Yani.
Deniz şey yapıyordu mesela, mumlara böyle parmağını şey yapıp etrafa sürüyordu falan böyle hani ne gerek yapmaz bence.
Ya o onu kız çocuğu da yapabilir ama hareketlilik ve bir şeyleri fırlatma konusunda evet erkek çocuk daha yaramaz.
Yani neyi kaçıracağımız, annem burada mesela yılbaşı ağacı kadın hevesle kurdu. Sürekli onun şeyindekileri bugün en son yılbaşı ağacıyla niye?
Onları niye açıyor ama biliyor musun? Hediye paketi diye açıyormuş onları.
Hayır onu geç. Yok süsledim onu attım. Demin yılbaşı ağacıyla tekvando yapıyordu.
<laughs> Kung Fu Panda da görmüştü.
Yani hani daha ne olsun.
Şeyde tahta çalışma şeyini çalışıyor.
Ağaçla değil mi işte?
O yüzden büyük ihtimalle.
Ya mesela hiçbir kız çocuğunun ben yılbaşı ağacıyla tekvando yaptığını sanmıyorum yani.
Yani vardır illa ama erkek çocuğu oranı daha yüksektir büyük ihtimalle. Ben bu arada yapmam dediğim hiçbir şey yapmadım ha.
Ya ne bileyim çoktan altını değişmem diye affedersin de yani.
Var mı? Hayır o ayrı. Hayır canım başkasında yadırgayıp da ben böyle bir şey asla yapmam çocuğuma deyip de öyle bir şey hiç hatırlamıyorum.
<chuckles> Ha, yadırgayıp. Yani biz ekran konusunu çok yadırgıyorduk ama hala aynen.
Vermiyoruz hala.
Mesela ben şeyi çok yadırgarım. İşte yemek yerken, şimdi çok büyük konuşmayayım, dediğim gibi ikinci çocuk geliyor.
Evet.
Yemek yerken önüne tablet, telefon bir şey konur ya böyle yaparken o, sen ağzını tıkarsın.
Ya o bir kolaylık ama. Hı hı.
Onu hiçbir zaman yapmam diyorum hala.
Evet yapmayız.
Denize çok şükür hiç yapmadım ama Poyraz yemek konusunda zorlayacak gibi duruyor.
O olsun.
Kalkıp bir anda yapar mıyız bilmiyorum yani.
Hayır yaptır. Ben yaptırtmam.
Ben de yaptırmam gibi geliyor.
Bir yıl sonra.
<laughs> Üç ekran koymuşuz karşısına.
<laughs> Yaptırtmam. Neden? Çünkü <laughs> bir ekran yetmez o yüzden.
<laughs>
Ya şöyle bir şey var. Mesela geçen bunun basit bir örneği yaşandı.
Hmm.
O birazcık kolaya kaçmak gibi oluyor.
Ne?
Yapanlar yanlış anlamasın. Yaşamadığımız için bilmiyoruz.
Ya evet aynen şimdi bilmiyoruz.
Belki de vermek zorunda kalıyorsunuz. Hemen linçlemeye çalışmayın.
Aynen.
Şöyle bir şey oldu. Şehir dışına çıktık. Arabada Deniz kudurmaya başladı. Ben de Berra dedim ki ona oyuncak falan alsa mıydın acaba yanımıza falan gibi bir şey söylemeye çalıştım. Deniz anlamasın. Oyuncak dersen tutturur yine diye. Annen de dedi ki mesela dedi heceledi. Tablet verebilirsiniz dedi.
Hı hı.
Şimdi niye tablet verelim?
Aynen. O kolaya kaçmak.
Anladın mı? Biz orada şey yapıyoruz işte, tablet vermeyelim, oyuncak verelim ya da sohbet edelim, dışarıdaki arabalarla oyun oynatalım kafasına girip ekrandan uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Mesela annen direkt tablet mi versek demeye getirdi.
Aynen.
Ya vermedik ama işte hani bu düşünce ilk akla gelen en basit çözüm o ya.
Vermedik de. Yani aynen evet.
Onu demek istiyorum. Bunalınca insan ulan al tableti, telefonu da.
Ya bir de şimdi dediğim gibi çocuktan çocuğa da değişiyor. Evet Deniz hani çok hareketli, çok yaramaz şey bir çocuk ama yiyorum demin çaktırmadan böldüm.
Sen niye mi? Şey gibi olmadı mı?
Ne? Güne gelmiş gibi.
Sanki bize Mozaik Pasta <laughs> sponsor olmuş da.
Ha, <laughs> yok. Ondan sonra hani evet
Mozaik Pasta reklam değil bu arada, şey değil yani. Marka değil. <laughs> Marka falan çıkar aman ha.
neydi? E, konuşturtmadım bir be. Aa pastada pasta.
Kendimi savunayım da.
Şey ne anlatıyordum işte bak. Ha, yani mesela şimdi evet Deniz çok yaramaz, çok hareketli bilmem ne ama hani bir şekilde her şeyini çözüyoruz. Ama mesela bazı çocuklar var işte kendini yere atıyor, ediyor, hani tepiniyor. Ne yapacaksın? Mecbur bir şeyi o anda kurtarmak zorundasın. O zaman belki yapılan şeyler ya da mesela hiçbir şey yemeyip gerçekten aşırı aç kalan çocuklar biliyoruz yani.
Ama orada araya girmek istiyorum. Biz de deneyimledik onu. Ekran süresi arttıkça bu söylediğin şeyler olmaya başlıyor.
Evet ya maalesef oluyor.
Şöyle ilk biz Deniz'e hep kısıtlı izletiyorduk her şeyi.
Ama 2 yaşına kadar hiç izletmedik.
Yani 2 yaşına kadar bizim izlediğimiz şeylere ara ara dönüp bakıyordu ama sıkıldığı için oyuncağıyla oynuyordu.
Yani
Ondan sonra artık çizgi film kuzenleriyle falan izlediği için mecbur sormaya başladı. Ben de çizgi film istiyorum diye. Açmaya başladık. Sonra bir ara çok izlemeye başladı. Neredeyse sabah uyandı, öğlen uykusuna kadar izliyordu.
çünkü
Uyandıktan sonra akşama kadar izliyordu.
her şeyi izlemeye başladı. Yani mesela Halit YouTube'da başka bir içerik izliyor, onu da izliyor.
Ha evet doğru.
İşte başka bir içerik izliyor, onu da izliyor.
Onlar da izliyordu.
Her şeyi izliyordu. Yani sadece hani onun izlediklerini açıyoruz gibi bir şey değildi ama.
Hayır hayır. Bizim izlediğimiz şeyleri de izlemeye başladı. Ondan sonra açmamaya başlayınca bu sefer dediği ağlama krizleri başladı.
Aynen. Aynen doğru söylüyorsun.
Yapma, işte bir şey söylüyorsun dinlemiyor, bir şey oluyor ağlama krizi. Baktık böyle olmayacak. Ondan sonra konuştuk. Dedik ki ekran süresi bundan sonra kahvaltıdan sonra 2 bölüm süresine göre. Yani yarım saat bir çizgi film şeyi var. İzlediği şey 10 dakikalıksa 2 ya da 3 bölüm, daha kısaysa daha fazla bölüm izleyebiliyor. Yani yarım saati geçmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Akşam da akşam yemeğine kadar hiç televizyon, tablet hiçbir şey yok. Akşam yemeğinde de ya tablet bazen benim işim de bazen çizim yapacağım deyip istiyor ya, arada veriyorum.
Tablet zaten yok hayatımızda. Tablet senin iş şeyin o. Ha, çizim yapıyor evet.
Akşam da yemekten sonra akşam yemeğini güzelce yerse bir tane film açıp hep beraber izliyoruz. Onu da genelde ya yarıda kalıyor ya bir şey oluyor. Yani 1-1,5 saat süresi kalıyor uyku saatine kadar.
Yani.
Bu düzene geçtikten sonra aslında rahatladık. O ağlama krizleri azaldı.
Yani rahatladık ama
Bizi dinleme şeyi birazcık daha arttı bence.
Artmadı mı?
Arttı arttı, onlar arttı da şey çok zor ya.
Aha.
Bana aşırı zor geliyor. 7/24 çocuklu beraber oyun oynamak bana çok zor geliyor. Niye öyle bakıyorsun? Kötü ebeveyn gibi durmak istemiyorum ama.
Hayır, öyle durmuyorsun. Şu an Hasan Özmisili'yi uzun süredir anmıyorduk.
Ne oldu?
<laughs> Şuraya yazalım namkör diye.
Niye?
Çalışırken de demiyor muydun çocuğumu çok özlüyorum?
Ya öyle ama ben zaten böyle hani daha önceki videolarımda da söylemiştim.
Ne? Namkörlük oluyor.
Hani çocuk çok seven bir insan değilim. Evet, çocukları çok seviyorum ama çocuklarla böyle anne bıdı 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 böyle oyun oynamayı böyle seven ve yapabilen bir insan değilim. Deniz'le şu an yeni şeyimiz şu işte, anne kardeşimi konuştursana, hadi o Poyraz'ı alıyoruz. Abi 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 konuşuyoruz. Anne şimdi yatıyor, ayaklarımı konuştursana, hadi ayaklarını konuşturuyoruz. Ellerimi konuştursana anne, hadi ellerimiz, parmaklar bitmiyor.
Bütün uzuvlar konuşuyor.
Yani her şeyi konuşturuyoruz. O bitiyor, hadi Spider-Man oyuncağını getiriyor. Anne şimdi Spider-Man'i mi konuşturalım? Anne bunu yapalım. Ama 7/24 insan gerçekten hani ben bilmiyorum, ben gelemiyorum yani. Çünkü mesela dediğim gibi kahvaltıdan sonraki o ekran süresi boyunca işte mutfağı topla. Ben paylaşım yapacaksam onu yetiştirmeye çalışıyorum ki o bile o süreye sıkışamıyor. Ekran süresi bitmiş ama tamamen bana odaklı oluyor. Akşam da öyle. Yani uyandıktan sonra öyle, uykusundan da öyle. Bilmiyorum, ben oyun oynamayı beceremiyorum.
Normalde oyun kısmı bendeydi de ondan öyle olmuyordu. Son dönemde sana döndü.
Ya ben diyorum ya, ben kendim de oyun oynayabilen, çok öyle şey yapan bir insan değilim. Bilmiyorum, zorlanıyorum. Mesela emzik,
Bende var mı? Mesela ben farkında değilim. Bende var mı?
ya ortak konuştuğumuz şeyler olabilir belki. Mesela emzik konusu ikimiz de istemiyoruz diye biliyorum.
Yani başkasını da görüp ben istemiyor değilim. Eğer çözümse benim için sorun yok. Onu sen çok karşı olduğun için.
Ben çok karşıyım emziğe.
Onu da sizin aileyle alakalı bir durum. Emzik ben kullandım.
Ya
Benim dişlerimde problem yok. Sen kullanmamışsın. Tel tedavisi gördün.
anladım. Sadece diş değil. Onu bıraktırma süreci de bana çok zor geliyor. Şimdi mesela bez bıraktırma çok zor bir şey ya. Emzik bıraktırma süreci de hem çocuk için psikolojik hem bizim için psikolojik.
Tamam da uyuyamamak daha büyük bir problem değil mi?
Ya ne bileyim, onu bıraktırma şeyi bana zor geliyor. Yani çok büyük çocuklarda görüyoruz mesela şimdi emzikle, ağzında emzik hala.
Tamam bırak, geç bıraksın ne olacak? Tamam da parmağını emmeye başlayabilir.
Zor yani.
Parmağını emdiği zaman onu bıraktırma problem.
Ama emmiyor mesela.
Emerse.
O zaman düşünürsün. Ha, Deniz'de şöyle mesela, ben emziğe işte bu söylediğim sebeplerden dolayı çok karşıyım. Ya bir de onun steril şeyi işte düşüyor ediyor ya bilmem ne, çok ayrıntılı şeyler yani.
Ona girene kadar neler var neler Allah aşkına.
Bilmiyorum, ben karşıyım emziğe. Deniz'de artık bir dönem gerçekten çok zorlanmaya başlamıştım. Beni emzik niyetine kullanmaya başlamıştı. O zaman gaza geldik. Tamam artık yeter, dayanamayacağım, emzik almaya gidelim dedik. Gittik aldık geldik hevesli, çok uğraştık, emmedi. <laughs> Emzik de çöp oldu.
Ama genelde şey diyorlar. Şimdi emzikte çeşit çeşit ya.
Hı.
İşte yok damaklısı var, bilmem nelisi var.
Ha ha ha, ama en şeyini aldık.
Diyorlar ki işte şey, bazı çocuk damaklıyı kabul ediyor, bazısı bilmem neyi kabul ediyor.
Ya öyle çeşit denemedik de bir tane aldık, onu denedik.
Deneyerek şey yapman gerekiyor. Biz bayağı da para vermiştik, pahalı bir şey almıştık.
Aynen.
Damaklı almıştık. Olmadı. Sonra bir daha da denemedik.
Poyraz'da Halit beni ufak ufak bir tık gazlamaya başladı da yok, yenik düşmeyeceğim. Yani büyük konuşmayayım gerçi gene ama.
Zor. Bende var mı hakikaten merak ediyorum. Hani şunu yapmam dedin ve yapıyorsun. Mesela sen bana hep şey diyordun. İşte ben çocuklara çok fazla oyuncak alınmasını, çok kıyafet alınmasına hep karşıydım.
Ne?
Sen de diyordun ki çocuğun olunca göreceğiz seni. Sen de gideceksin, bir sürü oyuncak alacaksın falan. Hala bir gram heves yok içimde oyuncağa karşı.
Ama bizim genel para harcamaya şeyimiz yok da ondan.
Ama sende vardı o dönem.
Yok be, nerede vardı?
İstiyordun. Ben daha Deniz doğmadan bir yaş kıyafetleri aldım be.
Hayır, o indirimde bir şey indirimleri oluyor ya böyle. Deniz'e hamile olduğumda şimdi bize hep etraftan kıyafet gelecekti.
Tamam da bir yaş <laughs> kıyafet.
Sağ olsun herkes kıyafet verdi. Zaten Deniz onunla büyüdü. Poyraz da onlarla büyüyor. İşte o zaman ilk çocuk hevesiyle şey hani bir alışveriş yapmıştım internetten böyle her şeyin indirim sezonunda. Onda da şey hani böyle işte kısa kollu body çok gidiyor. Hani böyle bıcı bıcı şeyler değil de böyle ne oldu? Niye öyle yapıyorsun?
Dinliyorum. Bir şey yapmıyorum.
Hı.
Allah Allah.
Yani öyle kıyafet almaya benim de hevesim yoktu ki, olsa şimdiye kadar alırdım çocuklara bir sürü şey.
Evet alırdım.
Almadım. Oyuncak hevesim benim de yok. Senin olurum dediğim şey mesela atıyorum o tahtalı şeyi Deniz istemedi, sen aldın.
Ne?
Anladın mı?
Ama şöyle bir şey. Niye aldım onu?
Hı.
Ben durup dururken hadi şunu alalım demedim.
Hı.
Bir hediye gelmişti. Gelen hediyenin aynısı bizde vardı. Biz de gittik değişim kartıyla yeni bir oyuncak aldık Deniz'in istediği. Sonra bir miktarda para kaldı içinde.
Hı.
Ben de onu gördüm. Kalan rakamda uyuyordu. Deniz'in de oynayabileceğini düşündüğüm bir oyuncaktı. Aldık. En çok onu oynuyor şu an.
Yani ama öyle çok yani evet.
Yani bir ara elinden düşürmüyordu. Şu an yine başladı oynamaya.
Bu sabah aynen oradan aklıma geldi zaten görünce.
Yani sürekli oynuyor. Hani ben durup dururken demedim bunu alalım hadi şunu alalım. Hiç öyle hevesim de yok.
Başka ne var ki yani kınayıp?
Geçen mesela şeyi ben örnek göstermiştim sana.
Ne?
Berran annesi yemek konusunda o örnek ya.
Sen gene annemsiz şey yapamıyorum ben. Ha.
Senin kınadığın bir şeydi ya.
Ha ha ha.
Garipsediğin bir olay. Hepimizin garipsediği bir olay da.
Ama o yani.
Şimdi mesela yemek hazırlanıyor, tamam mı? Kazanla yemek var ortada. Ferhan annem herkesin yemeğinin bitmesini bekliyor. İşte herkes yedi mi? O bittikten sonra mesela çorba var. Bölüşüp hepimiz yiyeceğiz. 4-5 kişiyiz. Ben istemiyorum diyor. Ondan sonra bölüşüyoruz. Çorba kalıyor. Ben de alırım o zaman azıcık diyor. Yani bekliyor herkes yesin de bana kalıp kalmaması önemli değil mantığında.
Herkes doysun. Hı.
Ondan sonra geçen anneleri şehir dışındaydı. Makarna mı vardı? Bir şey vardı.
Makarnaydı.
Az vardı herhalde. Ben 3'e böldüm. Ondan sonra Deniz kendi makarnasını.
Ama gerçekten çok az vardı yani.
Az bir el kepçe işte doyumluk bir şey vardı.
İki kaşıklık hani herkesin tabağında.
Tam Deniz için yeterliydi o. Deniz işte bir iki kaşık aldı. Berrak yemiyor ama kenarda duruyor makarnası tabağında. Ben de niye yemiyorsun sen ya makarnanı dedim. Yemeyeceğim yemeyeceğim böyle değişik değişik şeyler. Deniz'e mi saklıyorsun Berrak sen onu dedim. Evet dedi. Niye böyle bir şey yapıyorsun dedim. Anneni garipsiyorsun dedim. Kendin yapıyorsun. İşte anne olunca farklı oluyormuş Halit. Bilmem ne böyle azarladı beni.
Ya çünkü Deniz'in makarnadan başka bir şey yemeyeceğini biliyorum. Mesela ama tatlılarda falan öyle şeyler yapmıyorum.
Yedi ama. Çorba içti.
Kendi payımı yerim, oğluma saklamıyorum.
Şu an bilemiyoruz. Bilemiyoruz şu an.
Hani ondan şu makarnadan önceki yemeği çok iştahla yemediği bir şeydi.
Seneler sonra ne olacağını bilmiyoruz. Yese yesin.
Yani yemedi o anda. Makarnayla da doymayacaktı.
Nasıl yemedi be? Yedi.
Ben de çaktırmadan böyle saklıyor, oyalandım oyalandım saklıyor gibi.
Sonra yedin.
Sonra yedim, yemeyeceğim dedi çünkü.
Çünkü yemedi. Yani mesela bu senin çok çok garipsediğin bir şeydi.
Evet, bu annemi çok eleştirdim.
Yaptın. Ben de öyle bir şey aklıma gelmiyor ya. Bu hafta ben yokum. Deyip yine en çok ben konuştum.
<chuckles>
Evet o zaman şey yapalım. Sizden gelenler var.
Hadi bakalım.
Sanırım şeyi anlayamamış insanlar. Konuyu tam aktaramamışım Instagram'da. O yüzden çok istediğim cevaplar gelmedi. Ya da bizim izleyici kitlemiz değişmiş. Bu genel herkesin yazdığı.
Hı,
Emzik hayatta vermem dedim. 2,5 yaşında ve hala emziği bıraktıramadım. Berren korkusu işte.
Yapmış. İsim vermiyoruz yine bu arada. İstenmiyor diye. Ya mesela bu evli olmayan birisi, çocuğu falan yok.
Bunu da diyecektim ben şimdi.
Bu kendi üzerinden şey yapmış. Çocuğun her istediğinin alınması, sussun diye telefon, tablet verilmesi ve anne babaya kötü davrandığı halde pışpışlanması. Çevremde çok görüyorum, umarım yapmam demiş. Bu bizim az önce konuştuğumuz konuya benziyor. Başka anne babaların nasihat vermek için anne babana karşı terbiyeli ol demesi aşırı siniri bozucu. Ben terbiyesiz değilim ve bunu diyenlerin çocuğu genelde anne babaya karşı saygısız oluyorlar. Rahatsız olduğu şeyleri söylemiş bu arkadaşımız. Mesela bu güzel bir örnek bence.
Ne?
Şöyle demiş. Ben çok özgürdüm demiş. Ama arkadaşlarımın annesi hep darlardı. Şimdi çocuğuma ben izin vermiyorum diyor.
Büyük ihtimalle ben de böyle olacağım.
Nasıl, saçmalama.
Ben çok özgür büyüdüm.
Neye izin vermeyeceğim?
Bilmiyorum sanki böyle akşam akşam bir de erkek çocuğu ama gene de akşam falan böyle izin vermem gibi geliyor ya.
Neye izin vermeyeceksin ya?
Dışarı çıkmasına bilmem nesine.
Sen kimsin arkadaş?
Devir çok.
<laughs> Allah Allah, sana ne?
Ya devir çok kötü bir devir. Bizim zamanımızda böyle değildi bence.
Ya saçmalama be.
Bilmiyorum ya.
Hayır, böyle bir şey nasıl söyleyebilirsin ya? İzin vermeyeceğim ne?
Ay bilmiyorum.
Çocuk senden izin mi alacak?
Vermeyebilir. Küçükken alacak tabii canım.
E tamam, 14'üne geldiği zaman bitti o iş. 13-14. E tabi.
14. Abart.
Sen kaç yaşında barlara gitmeye başladın?
Arabayı da verelim. Valla ben çok erken başladım.
Söyle söyle, kayıtlara geçsin.
Ya şöyle söyleyeyim.
Yaşını söyle, ilk bara gittiğin yaş.
Bizim bir arkadaş grubumuz vardı. Bir saniye çarpıt.
Söylesene.
<laughs> 5. sınıfta ilk gittim. İlkokul 5'teyken ablamla gittim. Ne oldu? 5. sınıf kaç yaş oluyor ki?
11 falan oluyor belki. Demir şu an ortaokulda 12 yaşında düşün.
Öyle mi oluyor? Tamam işte ilk o zaman gittim ablamla. Ondan sonra ya benim tabii bir abla avantajım vardı ama onun dışında da şöyle bir avantajım vardı. Bizim çekirdek bir arkadaş grubumuz vardı böyle 4-5 kişilik ve hepimiz aynı okul, aynı mahalle, bütün anne babalar bir arada, yani birbirlerini tanıyan insanlardı. Ve hani babamın ya da annemin işte o iki erkek arkadaşıma çok güvendiği şeydi. O yüzden mesela hani onunla çıkıyorsam hiç gözleri arkada kalmazdı.
Berrak, 5. sınıfa giden bir çocuğun neyine güveneceksin Allah aşkına?
Yani ne bileyim rahattık yani ben çok rahat büyüdüm.
Babanlar sence onlara güvenerek mi bırakıyordu seni?
Ya tabii bana da aynı.
5. sınıfa giden çocuğun neyine güveneceksin Allah aşkına? 10 yaşında çocuk.
Ya hayır ve ilk 5. sınıfta gittim de 5. sınıfta çıkmaya başladım demiyorum. Gerçi ortaokulda gidiyordum yani 6.
Ortaokulda Allah aşkına yani.
sınıfta gidiyordum.
Ay senin baban fazla rahat. O çok iyi bir örnek değil.
Ya aha, bizde şöyle bir şey var. Ben de bak şimdi annemi hep eleştirirdim.
Ablam.
Mesela biz atıyorum gece geç geleceğiz. Şu an 5. sınıftan bahsetmiyorum. Lisedeyim mesela.
Hı hı.
İşte bir şey konseri var. İşte arkadaşımın annesi bırakacak olsa bile mesela eve. Annem gece uyumazdı. Babam yat oraya artık uyu, hani gelecek zaten arkadaşlarıyla bir şey olmaz derdi. İşte saat kaçta geldiyse 2'de mi 3'te mi kaçta geldiysek annem mesela hani yataktaydı ama dinlerdi sürekli bizi. Oturup hani beklemezdi de sürekli dinlerdi. Hah geldin mi tamam deyip sonra gidip daha rahat uyurdu. Mesela ben ona anneme çok kızardım ama ben onu yapacağım herhalde.
O herhalde çalışmayan kadınların bir huyu. Ben annemde hiç öyle bir şey görmedim.
Ama annem o dönemlerde çalışıyordu ki. Bunu anlattığım dönemde annem çalışıyordu.
Çok aktif değilmiş anlattığı kadarıyla. Belki şeydir.
Yo, her gün işe gidiyordu benim annem. Benim annem hiç evde olmazdı.
Allah Allah.
Tabii canım. Babamla sabah giderlerdi ofise, akşam gene beraber dönerlerdi.
Ben hiç görmedim. Yani 15 yıldır.
Annemin evde olduğu bir dönem değildi yani. Ve yani şey bilmiyorum, ben herhalde öyle yapacağım ya. Ben çok evet böyle
Ya saçmalama. Ya düşüneceksin tabii ki de çocuğun ama şey yapamazsın yani.
ne yapamazsın?
Öyle bekleyeceğim pencerelerde. Aa oğlum aa.
Ya pencerelerde değil de ne bileyim ya şey yap. Mesela annem şey yapardı hatırlıyorum. Ablam ilk gece çıkmaya başladığı zamanlarda ki aile dostumuz falan olduğunda yanında işte dönüşte atıyorum eve gelirken taksiye binecekse taksinin plakasını bana mesaj atacaksın gibi öyle şeyler yapardı.
Hı. Ya tam onlar olabilir.
Ne bileyim ya.
Küçüksünüz o dönemde. 18'ine gelmemiş insansın. Normal. O tip şeyler. Takip etmek tabii ki de yapılır. Ama öyle büyük konuşmak istemiyorum. Belki yaparım bilmiyorum. Ama pencerede dur bekle işte geldi mi yattı mı yatağına bakayım falan bunları yapmam.
Ya bilmiyorum, ben yaparım herhalde ya.
Bilmiyorum ben annemden hiç görmedim. Babamdan da hiç görmedim. Belki yaptılar bilmiyorum da hiç konusu bile geçmedi. Çaktırmadan belki yapıyordur ama yo gerçi yapıyor olsa ben de çok rahat büyüdüğüm için. Biz mesela Bursa'nın köylüsüyüz. Özmisili, Misi soy ismi oradan geliyor. Özmisili. Bizim abim mesela küpe takardı. Köyde herkes laf yapardı. Ben bol giyerdim. Herkes laf yapardı. Babam hep derdi size ne siz kendi çocuğunuza bakın derdi. Evet bizim program iki kişiyle çekilemiyor. Kanlım Poyraz geri geldi.
Anıl Poyraz niyeti bozdu, ben sana söyleyeyim. Ya mesela şeye kesinlikle yapmam diyorum ama yapar mıyım sanmıyorum. İşte dediğin gibi küpesine, kıyafetine, bir şeyine falan karışır mıyım? Karışmam herhalde ya.
Karışmazsın ya. Neye karışacaksın ki? Ne yapacaksın?
Değil mi?
Karışsan ne olacak ki?
Yani.
Babam abime ilk başta ilk küpeyle geldiğinde amcamlar aşırı tepki gösterdi. Kuzenlerim falan geldi. O zaman aynı apartmanda oturuyoruz. Babama işte bir sürü laf söylediler. Babam da ister istemez abisi ya etkilenmiş ilk seferinde.
Hı.
Abime işte zorla çıkarttırdı falan. Ondan sonra abim gitti. Kaşını deldirdi, dudağını deldirdi, kendisi delmeye başladı falan. Baktı babam işin içinden çıkılacak gibi değil. Ondan sonra işte dediğimi yapmaya başladı. İnsanlar size ne, sizin çocuğunuz. Herkes kendi çocuğuna baksın dedi. Tepki veren büyük kuzenim var. Onun çocuğu kulağını deldirdi. Öyle gezdi uzun bir süre.
Hı.
Hala delik mi bilmiyorum. Hatta ondan sonra abim demişti abi ne oldu hani bana diyordun senin çocuğun da deldirdi. Karşı çıkmıyor musun falan gibi şeyler söylendi.
Hı.
Geçti. Bir anlık hevesti onlar için. O dönemde yapılacak. Sonra ben deldirdim. Ben de heves değildi ama.
Ben Allah aşkına sen çok sonra deldirdin ki.
Ben çok büyükken deldirdim ben.
Üniversitedeydin yani.
Tabii. Yani şey artık ergenlik bittikten sonra 23-24'te falan deldirdim galiba.
Ya ben ergenliğimi bayağı şey hani bir ayakkabı farklı bir ayakkabı farklı giyip hani böyle dibine kadar saçma sapan giyinip mesela bir şeyine yeşil rimel birine mor rimel sürüyordum. Böyle komple yırtık pantolonlar, saçım her yaz tatilinde mutlaka okul kapandığı gibidir yeşile boyatır falan böyle hani saçma bir ergenliğim vardı.
İyi ki o dönemde tanışmamışız.
<laughs> Saçma bir ergenliğim vardı yani. Çok sağ olsun hiçbir şey demediler.
Peki o kadar renklilikten ablandan dolayı herhalde öyle yapıyordun.
Herhalde olabilir yani.
Ondan sonra ne oldu da peki? Biz tanıştığımızda Berrak simsiyah giyiniyordu.
Evet, sonra işte çok sıkılmış yani çok fazla renkli gelmiş her şey.
Simsiyahtı. Her şey siyahtı.
Evet.
Ben de çok bol giyiyordum. Şu anda bol giyiyorum. O dönem Berrak karşı çıkıyordu. Ben de onun siyah giyinmesinden rahatsız oluyordum. Çok siyah bu ne böyle içim kararıyor diyordum.
Hala siyahı ama çok seviyorum. Siyah başka bir şey.
Ya siyah güzel de yani simsiyah da giyilmez. Birazcık insanın hayatında bir renk fena olmuyor.
İşte bak renk falan.
Hı.
İltifat ettim artık. Hı.
İşte bak renk diye iltifat olmaz böyle. Güzel bir cümleyle söylersen olur. Evet. <laughs> Evet, sizden gelenler bu kadardı. Çok sizden gelen bir şey beğenmedim bu sefer sizden gelenleri. <laughs> Daha güzel yazın. Mesleğiyle ilgili ileride. Şimdi çok ileri seviyeleri ben mesela şimdi dün akşamki sohbetlerden şey yapıyorum.
Ha onu ha.
Babanlarla konuştuğumuz şeyleri düşünüyorum.
Evet.
Baban dedik ya mesela şöyle olsaydı şöyle derdim.
Hı hı.
İşte benim görüşüme karşı biriyle gelseydi karşı çıkardım falan gibi.
Hı hı.
Onları düşünüyorum. Ben öyle bir şey yapmam herhalde.
De yapmam. Yani onun şeyi sonuçta.
Aha, yani.
O yaşayacak. Bana ne?
Aynen. Ya o yaşayacak ama bizi de etkileyecek bir durum bu.
Ya tabii ki aileler evleniyor. Ben o lafa çok şey yapıyorum, inanıyorum da.
Aha. Ama görüşmezsin yani. Çok böyle sinir bozucu ki biz her ortama ayak uydurabilen insanlarız.
Yani şey yapmam ya, bilmiyorum.
Yadırgamazsın herhalde.
Mesela geçen şeyi düşündüm. Meslek olarak ne yapmak isterim derse karşı çıkarım falan diye. Benim babam <laughs> meslek değil böyle.
Pezevenk olacağım dedi mesela. <laughs> Ne yapacağım? <laughs> Baba ben karı satıyorum falan diyor.
Hayır, mesela benim babam avukat, ablam avukat olmak istiyorum dedi, hukuk okuyacağım dedi. Babam dedi ki ne olursun ne okursun oku, sadece hukuk okuma dedi.
O da inadına gitti hukuk okudu o zaman.
O da inadına gerçekten gitti hukuk okudu ve 10 yılda bitirdi üniversiteyi. Onu da böyle ite kaka artık canımızı çıkara çıkara. Ve çok uzun bir yıl, uzun bir sürede ben avukatlık yapmayacağım, hukuku inadına okudum gibi böyle saçma bir tribe girdi falan. Pilavcı açmaya çalıştı, işte fal kafe açmaya çalıştı falan. Hani herkes sabırla böyle hani böyle itiraz etmeden sabretti. Şu an avukatlık yapıyor çok şükür. Hani o yüzden böyle mesleklerde şunu yapma diyebileceğim bir şey var mı diye çok düşündüm. Var mı acaba diye. Var mı senin?
Yo, yani kendi hayatını geçindireceği için nasıl mutlu olacaksa onu yapması en önemli olan şey.
Hı hı. Yani.
Şimdi biz mesela içerik üretiyoruz. Yarın öbür gün atıyorum çok ünlendik.
Hı hı.
Ve dedi ki ben ünlü olmak istemiyorum. Böyle yapan insanlar var. Mesela Sting grubunu biliyorsundur.
Hı hı.
Bu Englishman in New York şarkısını söylüyor.
Hı hı.
Onlar değil mi? Yanlış şey yapmayayım.
Bilmiyorum. Hı.
O olması lazım. Onun kızı şeyde İngiltere'de ya Zara'da ya Bershka'da kasiyer.
Tezgahtan.
Ve şeye gidiyor. Satın almaya gidiyor.
Hı hı.
Ondan sonra kasada babasını görünce anons edip başkasını çağırttırmış utandığı için. Yani sonuçta milyon dolarlık insanlar bunlar. Ama kız diyor ki ben böyle bir ün, şan, şöhret istemiyorum. Lütfen beni basına da çıkartma.
Ya evet o mantıklı.
Kız çıkmak istemiyor.
Ben de şan şöhret istemiyorum artık bu arada da.
Hani ya o bu tip işlerde olabilecek bir durum.
Ya olabilir evet.
Ama hani çocuk onu istemeyebilir. O zaman ona ne diyeceksin? Oğlum sen salak mısın mı diyeceksin yani.
Hayır canım. Yo çok mantıklı bir karar bence çocuğum diyeceğim.
Ne istiyorsan onu yap diyeceksin.
<laughs> Mesela şey hani büyük evreleri konuştuk ama küçüklüğe geri döneceğim.
Karşı çıkamazsın yani.
Mesela şunu ben hep düşünürdüm ki işte şunu yiyeceksin diye ısrar etmem çocuğuma diye düşünürdüm. Çünkü ben öyle... Ne oldu be?
Ne oldu lan? Işığımız gitti. Işığımızın şarjı bitti.
Şunu yiyeceksin, o bitecek bilmem ne falan gibi bir şeyler yapmam gibi düşünüyordum ama yapıyorum maalesef.
Yapacaksın tabii.
İşte ben mesela hiç böyle şey, ben kötü şey olmuşum, yetiştirilmişim gibi olmadı mı? Barlarda toplamışlar, yumurta yedirmemiş.
Hayır kötü. <laughs> Hayır.
Onu anlatacağım şimdi de.
Kötü kötü yetiştirilmiş değilsin canım. Serbest bırakmışlar ama doğru bir yöntem mi?
Yani şey bana mesela ben hiç Yumurta zaten sevmezdim.
Tartışılır.
Hiç de o yumurta yenecek ya da yumurta yapmazlardı sevmiyoruz diye. Ya da süt içmezdik yani, anladın mı?
Olay sadece yumurta değil ki.
Hiçbir zaman daha o süt bitecek, o sütü için yumurta bitecek yok. Ama biz şu an mesela her kahvaltıda Deniz önce o yumurta bitecek oluyor. Yapıyoruz yani ama niye mesela yapmasak mıyı düşünüyorum. Ama o zaman da yemeyecek eşek kafalı.
Yani şöyle bir şey var.
Ama ben yememişim, ne olmuş?
Konuşamıyorum. Bir sus.
Bak.
<laughs>
<laughs> Ay bir dakika, iç tartışma yaşıyorum şu anda.
Aydınlanma yaşıyordu burada.
Evet. Ne bileyim ya.
Şu ışık keşke çalışaydı da şöyle tutsaydım.
<laughs>
Ne söyle? Ben mesela?
Ben mesela yememişim. Kötü bir şey olmuş mu bilmiyorum. Ben üniversitede Halit'le başlamışım yumurta yemeye.
Bilemeyiz. Atnalı böbrek var. Başlamışım mı? Hatırlamıyor.
Başladım yani.
Var mı sizce kötü bir şey? <laughs> Ben yorum yok.
Ay ne bileyim, bilmiyorum, sen söyle.
Tamam da sen şu an çok şu anki dönemini düşünüyorsun. Bunun yaşlılığı var. Kalsiyum eksikliği, protein eksikliği bunların hepsi kötü sonuçlar doğuran.
Ya öyle, evet.
Özellikle kadınlarda kalsiyum eksikliği kemik erimesine yol açıyor.
Ya belki şöyle, tamam süt öyle de mesela peynir yoğurt bizde çılgın tüketilir.
Çok önemli bir şey süt. Yani peynir, yoğurt.
Hele yoğurt her akşam kiloluk biterdi falan gibi.
Tamam ama siz kahvaltı yapmadan çıkıyormuşsunuz evden Berrak.
Evet, kahvaltı yapmadan çıkıyordum
Yani bu yani kahvaltı yapıp yapmaman önemli değil. Bir öğünde senin o kalsiyumu ve proteini bir şeyini alman lazım. Yani besinini alman lazım. Ve bunu güzel planlamazsan başlangıçta yani balık baştan kokar diye bir laf var.
ben. Hı hı.
En başta buna alışkanlık haline getirirsen hayatı boyunca öyle gidiyor. Ben mesela çocukluğumdan beri yumurtasız kahvaltı geçirdiğimi bilmem.
Hani
Benim yemezsem zaten doymuyorum. O günüm çok iyi geçmiyor. İlla mesela dışarıda da kahvaltı yaparsam illa haşlanmış bir tane yumurta yemeye çalışıyorum. Ya da omlet yiyorum. Ne bileyim yumurtasız kahvaltı benim için kahvaltı sayılmıyor.
yani işte onu mesela şeyden bana ne yemezse yemesin diye düşünürdüm. Öyle olmuyormuş.
Öyle olmaz ki.
Olmuyor. Bu arada şey düşme, annem kesin alta yorum yapar.
Evet.
Annem kahvaltı hazırlardı. Hani demin dedim ya kötü isim falan diye esprisine yaptım. Kahvaltı hazırlardı.
Espri değildi bu arada sürekli söylüyor.
Ya. <laughs> Kahvaltı hazırlardı okula gitmeden önce sabahın köründe kalkıp o mutfakta hazırlık yaparken biz böyle sessizce kapıdan çıkıp giderdik, kaçardık yani kahvaltı etmek istemediğimiz için. O da bir süre sonra baktı baktı, bu kadar erken kalkıp uğraşıyorum, ne uğraşıyorum lan ben bunlara dedi. <laughs> Sonra vazgeçti o da hazırlamaktan.
Yorum yok.
Ne yapıyor şu anda?
Var mı başka eklemek istediğim şey?
Başka yok herhalde ya. Bir şey tutturunca çocuk vermem diyorum mesela ama o da değişir mi onu da bilmiyorum.
Vermiyoruz onu da.
Şu an vermiyoruz ya. İki çocuktan sonra psikoloji değişir mi de hep düşünüyorum.
Ama işte tutturan bir çocuk değil Deniz. Tutturan bir çocuk olmadığı için öyle bir şey de gerek kalmıyor.
O da olabilir. Doğru söylüyorsun.
Yani ikna etmek kolay Deniz'i.
Evet.
Ama şundan dolayı kolay olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz söylediğimiz her şeyi yapıyoruz.
Yani evet.
Çok iyiyiz ya.
Doğru. Ya. <laughs>
<laughs> Hayır şöyle şimdi mesela bir şey yapacağız diyoruz ve onu yapıyoruz. Bir şey yapmayacağız diyoruz ve onu gerçekten yapmıyoruz. Yani mesela hayır bunu yapamazsın dedikten sonra 5-10 dakika sonra izin verirsen bu sefer çocuk der ki ulan zaten yapacaklar eninde sonunda ben bir şekilde yaptırabilirim.
Ha, o da evet.
Anladın mı?
Anladım.
Mesela onu geçen annenle de konuştuk. Annem dedi ki seni dinliyor beni dinlemiyor dedi. Ben de dedim ki çünkü sen bir şeye hayır diyorsun. 5-10 dakika sonra kıyamayıp veriyorsun ya da yapıyorsun. Öyle olunca o da diyor ki ulan anneannem yapıyor o zaman. Bazen mesela Benim hayır dediğim bir şey olduğu zaman Poyraz, çenen tıkanmasın Poyraz.
Senin sesin duyuluyor mu acaba? <laughs>
Ben hayır dediğim zaman direkt anneanne demeye başlıyor.
Evet doğru.
Neden öyle diyor? Çünkü anneannesi veriyor.
Bugün ne çok anneannesini konuştuk. Bir daha anneanneyi de çağıralım da dördümüz yapalım programı.
Yok. <laughs> Kayınvalidemi seviyoruz. <laughs> Neyse, kayınvalidemle sonlandıralım. Poyraz Bey de izin vermiyor zaten.
İşte o ne?
İki Lafın Beli programından bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Ha, önümüzdeki hafta şey konuşacağız. Yılbaşı. Ne konuşacağız başka? 2025'e giriyoruz ya, son İki Lafın Beli olacak bu sene için. Önümüzdeki seneye bakacağız.
Hadi kapa kapa.
Kapatacağım dur. Abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz.
Çok ayıp.
İzlemeyen abone olan zaten olmuyor.
Ne?
Yani izlemeyen birisi zaten abone olamaz.
<laughs> Onlar da olsun.
<laughs> Onlar da olsun. <laughs> Konuşmamızı istediğiniz şeyleri yorumlara bırakabilirsiniz. Instagram, TikTok ve YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Ha, şey diyecektim, kafamı karıştırdın.
Ha.
Önümüzdeki hafta yılbaşını konuşacağız. Sen de duymuş ol. Konuyu Berrak da bilmiyor henüz. Yılbaşı ile ilgili önümüzdeki sene hedeflerimiz, dileklerimiz, 2024'te neler yaptık, 2025'te bizi neler bekliyor, bizim için iyi miydi gibi böyle bir yıl değerlemesi yapalım dedim. Bu şekilde. Siz de kendi dileklerinizi yazarsanız biz de buradan dua ederiz, göndeririz. Yetkililere ulaştırırız. <laughs> Neyse, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.